Bugün böyle kamera çekimi esnasında çok fazla kopukluk yaşandı ya. Bir hayat hikayesi dedik. Bayağı bir dokundu. Sonra burada ayrı bir kopukluk oldu. Bayağı bir insanlarımızda birikmişlik var yani. Şöyle hoş geldiniz. İyisin değil mi? Allah razı olsun. Seni sormalı. Çok şükür annem evde, hanım da dükkanda duruyor. Gel bir çayımızı iç, yemeği. Tamam. Yemeğimizi de ye bir gün inşallah. Aleykümselam.
Taklaya geldi. Gitti.
Şurada dört kişi birden sohbet ediyor.
Bak
Vallahi bir buyur.
seni takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Şu alnından öpeceğim seni.
Yok, estağfurullah.
Bak. Bak niye?
Şöyle tokalaşalım he.
Ha, niye?
Dur.
Onlar da bir açıklık getir.
Bir dakika. Şu kamerayı bak çağ falan devirmeyeceğim değil mi?
Dur.
Ona göre kesinti yapmayayım ya.
Yok, yok. Dur.
Tabii Allah razı olsun. Bir dakika. Dur.
Sigarayı da at dedin bir iki kişiye. Ben de attım bak sen geldi gelmez.
Tamam.
Ha.
Şöyle koysam olur mu?
Olur, hiç sıkıntı yok.
Şöyle hepimiz alsın kamera.
Tamam. Ahmet Aydar.
Hadi gel. Beyefendi, güzel insan.
Servet.
Çayını da içelim.
Çayını da içen.
Şimdi öyle bir dur. He, öyle bir şeye ettiniz ki kopukluk yok. Sohbet ediyordunuz ki dikkatimi çekti.
Çok
Çay alacağım. Çay. Al, Evet.
çay ver. Seni takdir etmemin, tebrik etmemin sebebi şu. Geçen videomu seyrettim.
He.
Bursa'daki restoranlar gelsin buranın ürünlerini alsınlar.
Reşit abi sandıkları getirme. Sandıkları getirmedim ama bir sandık değil mi?
Adem abi, Adem abi şöyle çekin.
Adem abi gel şöyle. Gel yanıma gel.
Ne var orada ya?
Video var, çekin.
He. Bir dur.
Adem abi sabahleyin videoda Adem abinin yüzünden başladık. Gel Adem abi, seni seviyoruz.
Restoranlar gelsinler, buranın ürünlerini alsınlar.
Ne yapıyor?
Bursa'ya götürsünler, tatlı, lezzetli bir şeyler alsınlar.
Bugün iyi gördüm yalnız bak.
Bursa'ya, ben de buradan bıyıklı alandayım.
Bugün iyisin.
Biliyorum biliyorum. He, vatandaş birisi.
Ha, videoda ben buraya senede 300 bin lira Bursa'dan para aktarıyorum. Buraya. 300 bin lira para aktarıyorum Bursa'ya.
Gel, gelemiş gel.
Hacı abi en azından 500-600 bin lira para aktarıyor. Şey yapıyor işte, gelelim işte.
Satacak yer arıyoruz.
Yanlış mı? Tabii millet alıp
Aynen bak bak.
gelip şey yapıyor.
Bak bir kasa armudu kucaklamış, satacak yer arıyorum diyor, geziyor.
Satan yok pazarda.
20 liradan vereceğim diyor. 25'e satıyormuş. Şimdi bu adam da 15 lira veririm diyor. Davutlardan bu abi, tanıyorum Hacı abiyi de. Şimdi böyle elinde armudu gezdiriyor. 20 liraya sandıkta kaç kilo gelirse verecek. Hadi bakalım. Hayırlı işler efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Neydi onun adı ya?
Necati.
Hayır hayır, o onun adı.
Ülfet,
Ülfet nerede Ülfet?
Ülfet hastanı be.
Hadi ya.
Ülfet hasta.
Hastanede onda 20 gün şeyde kaldı, Çakırcı'da kaldı, geldi şimdi.
Sunta taktı, sunta. İşeyemedi. Sunta taktı, işeyemedi. Şimdi
Şimdi iyi mi?
Şimdi eşi yani.
suntayla geziyor.
Nasıl suntayla geziyor?
Torba var elinde.
Böbreklerde sıkıntı mı çıktı?
Taş varmış herhalde.
Ondan sıkıntı çıkmadı yani, şey çıktı. Bir keçi vardı anlıyor, doğacı anlıyordu. Oğlan kesin zaman tam geldi de orada.
Ya onu kafaya takmış işte.
Onu koyacak.
Onu kafaya takmış.
Oğlan içerisinde şişken böyle, elma gibi böyle. Biraz şişken oğlan bulmuş, ağladı oğlan.
Sinirsel ya.
Tamam. Ülfet'i seviyoruz ya.
Ya herkes seviyor da.
Hadi.
Hadi
Selam söyle Ülfet'e.
oldu.
Selamünaleyküm.
Hadi. Sağ ol.
Beyefendi seyrettin mi kendini?
Ettim. Ayrıca özellikle sana teşekkür ediyorum.
Ha.
Neden? Bu köylünün, çiftçinin derdiyle dertlendiğiniz için ayrıca özel teşekkür ediyorum inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hem bana teşekkür et hem de başkana teşekkür et.
Öyle mi?
Ali Doğru'ya teşekkür et.
Tamam, burada aracılığında başkana teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Çekin ama kızlardan fırça yediriyorum bana.
Neden? Ne dediler kızlar?
İnternetten görüyorlar kızlar. Bak bana yine çekin dedim sen.
He. Hayır. Bir dakika şimdi ben seni geçen hafta konuşturmadım.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Şimdi konuşturuyorum ama.
Hayır, kızlar ne dedi? Merak ettim.
Kızıyorlar, kızıyorlar. Ben burada pazarda her şeyi satıyor diye kızıyorlar zaten.
Ama bir dakika. Ha, sana her şeyi satıyor diye. Tamam da şimdi senin burada ne satıyorsun? Mürdüm eriği.
Hayır, o erikler değil. Bu biberler erik.
Tamam, bu postayı posteri değil mi bu?
Valla bir değişik erik.
Tamam, ben öyle hatırlıyorum. Çocukluğumda posteri diyorlardı.
Al ye. Al bir tane al ye.
Şu mürdüm eriği değil mi bu?
Evet.
Bu mürdüm eriği.
Ben bunu bilmiyorum. Ben hiç öyle görmedim ben.
Heh. İnanılmaz lezzetli. Yeşilken aşırı ekşi bir erik. Ama kızardığında aşırı lezzetli bir erik. Doğru mu? Heh. Bak tekrar diyorum, yeşilken yiyemezsin ama kızardığında da tadından böyle dilinin altında ya bir tane yiyeceğim diye başlarsın. Önünde bir kilo varsa bir kilo yersin. Hatta akşamleyin misafirim vardı, ona da ikram ettim evimde. Şimdi senin burada eşya satman senin ihtiyacın olduğu için değil, kendini rahatlatmak için, doğru mu?
Aynen doğru söylüyor.
He, yani şurada değişik bir hava alayım, bir nefes alayım, farklı insanlar göreyim, doğru mu?
Doğru söylüyor. Vallahi doğru. Ne güzel bildin bak bu şeyimi. Aynen. Doğru.
Tamam. Allah
İnsan da görmekten değil de ben ürünümü satmak istiyorum sadece.
tamam. Allah işini rast getirsin.
Amin inşallah.
Tamam. Kızlara söyle, onunla bir daha sana kızmasınlar, çekişmesinler. Hadi görüşürüz. Merhaba.
İri tanelerinden olsun abi.
Merhaba Hacı abi. Bir şöyle merhaba. İkisini birden mi yiyeceksin? Ha? Ya. Adnan hayırlı işler. Hayırlı cumalar. Şurada gençler var. Birbirini çok seven bir iki tane daha aşık bulabilir miyim dedim ama bu sefer. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne parası veriyor sana?
Simit istiyor hala. Simit.
Hala.
Ha, ben buradan alam diyor, benden al diyor.
Ne güzel sana ısmarlıyor işte simidi, alsın.
Ha. Ha.
He?
He?
Yavaş abla hoş geldin. Kamil hoş geldin.
Senin halan mı oluyor?
Halam oluyor.
Hangi köyden geliyor?
Yazıbaşı.
Ya sizi tanıyorum da hani izleyenler de tanısın diye.
Yazıbaşı köyü.
Çekme, ben resmi sen.
Tamam, resmi çekmeyen ben sana.
<laughs> Çeksin bir şey olmaz.
Video çeken.
<laughs>
Harca.
Kamerayı alıyor, resim çekmiyor.
Kaç yaşında hala?
Hala 42 doğumlu.
Maşallah, maşallah. Şimdi sana ne verdi o?
42 doğumlu.
40 lira para verdi, simit al ver diye.
Simit parası. He. Bunlar da onun parası.
Onları da ne yapıyor?
Harcayacağız bunları.
Harcayacağız.
Bu para harca kalabalık yapmasın.
Harcayacağız halaya.
<laughs> Allah daha çok versin sana.
Halaya harcayacağız.
Ne almaya geldiniz buraya? Ne alacaksın?
Bunlar değil mi bakalım?
Ne
Kışlık erzak, fasulye, biber, üzüm, ne aklımıza geldiyse aldık.
aldın?
Bostan aldık.
Önceden bunları köyde kendiniz yapıyordunuz. Kışlık erzağı.
Kendimiz yapıyorduk işte diyor.
Şimdi köyde kimse kalmadı.
İhtiyarladı.
Sen de tek başına çalışamıyorsun.
Hiç çalışmıyorum galiba.
Çalışamayınca da galiba satın alıyorsun. Doğru mu?
Bu bakıyor galiba. <laughs>
Sen mi bakıyorsun? Allah razı olsun.
Aynı beraber.